Evet, evet arkadaşlar, boss öldürmeye çalışıyoruz ama boss boss'un boss bizi öldü. Ama biz boss'u öldüreceğiz diyoruz ama boss bizi öldürüyor. Öldürüyor, serimize devam ediyoruz. Ediyoruz dördüncü bölümden.
Too pretty for pain. Brawn and watch out, here I come.
Şunu bir de unutmasam. Artık bıktım usandım ya. Piu, piu, piu. La böyle bir noobluk olamaz. Ben en iyisi durdurayım. E şu tur bitince devam. Evet arkadaşlar, sonunda tur bitti. Şansımızda da birinci olduk.
Brawn and beauty.
Şu ya, şu boss. Şunu yeniden yapabilsem keşke ya. Değil mi? Bir de ikinci bir şansım vardı ya. Ona çok üzüldüm. Cidden aşırı fazla üzüldüm ya. Hmm.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar şu an belki de hayatınızda hiç göremezsiniz bunu. üç Colt. Kazanabilir miyiz? Yaparız, biz bunu başarırız. Oha, güçlerine ışınlandı. Bum bum bum. Biu biu. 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 Her bir zorlukta biraz daha zorlaşıyor ya.
I'm too good.
Çünkü yeni skill'ler geliyor. Yoksa yine kolay. Yeni skill'lersiz çok daha çok kolay. Hayır. Bir tane mermi aldım. Kötü değil. Hayır hayır, iki tane mermi. Oh oh.
Number one.
Bildim, arkamdan pırtladım ya adamı. Aa, adam da büyük oldu. Boss'a deli gibi vurdu. on beş kişiye saldırdım. Verdim verdim sarmadım. Vurdum vurdum. Tamam abi babu. Tekrar oynayalım. Abla nasılsın?
Az önceki şey öylesine değil.
Prime time, baby.
Hiçbir şey duymadınız. Okay. La bildim boss benden kaçıyor. Korkma korkma, acımaz.
Safety time.
Acıtmam.
No way.
Evet ablam şu an video ile oynuyor. Lan sesle bir oynama ya. Aha dördüncü yüke ev sahipliği yapıyorum. Adam bildiğin yüklerini kaybediyor. <laughs> Baksanıza ya, vurmayayım diye bildiğin, bildiğin koşa koşa kaçtı.
Watch and learn.
Anlatamam ya, çok güzel. Lan üfleme bari. <gasps> Gördünüz mü arkadaşlar? Konuşurken çok hızlı gidiyor. Boss'u öldürüyoruz.
Hey, watch it.
Evet, demek ki ilacımız Colt'muş.
Bullet storm.
Ama tabii ki de bu o kadar da kolay da değildi. Hatta yapamaya da biliriz. Evet, başaramaya da biliriz çünkü. Ama başaramadık da demek de istemiyorum. Ali. Neden?
Time for trouble.
Yok abla, sen de bir şeyler de birlikte birlikte yorumlayalım.
Benim ne suçum var ya?
Hiçbir şey. Videoya çıkacağım.
Brawn and beauty.
Niye, benim zaten var kanalım.
Bana ne? Bir tane daha çık.
Yok.
Abla kardeş kanalda olalım.
Yok.
Ya boss'u elli binden yüz, dört yüz bin can indiririz. İndiririz. Ro robotun umrunda değil, vuruyor vuruyor kazanıyor. Aslında orada bakın ben olsaydım kazanmıştım. Ben birazcık daha yaşamalıydım bir tek. Çünkü beş tane beş tane şey ev yaptım.
Güzel. Piu piu piu. Evet, ablam videoyu kendine göre montajlıyor. Ay gitti.
Selfie time.
Piu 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 piu. Be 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 be. Şu anlık çok da kötü değiliz. Hmm. Ama şimdiden on bin cana indi.
Number one.
Lan vallahi billahi sen alma ya. Oha, yükü bana bıraktı. Abi bunun iki yükü oldu. On bin. Var ya, bir yakma olmasaydı aslında daha da kolay oluyor işlerimiz. Adamın şu şeyleri yakıyor. Bir tane de o yüzden iki bin, tam olarak iki bin üç yüz bir canınız bile olsa kaybediyorsunuz. O beş yüzlük yapma yüzünden. Yani o yüzden boss'u öldürmesi aşırı fark oluyor. En azından biraz daha kolaylaştırmak için yükler de çıkarıyor. Arada sırada. Tabii ki de biraz da kokutmuyor da diyemem. Bu arada arkadaşlar ben sizin yorumlarınızı görüyorum. Ama şu ana kadar sadece bir yorum var. Bir. One. Yuh. Bu arada TikTok videolarımı silmek zorunda kaldım.
Brawn and
Çünkü e, para cezası yeme ihtimali varmış. Ve ben de bu ihtimali bir göze alamazdım.
Too easy. Have mercy.
Ya bu arkadaşına yer cücesi day- dayanıyor, sen boss'la ilgileniyorsun. Koş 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 koş. Hızlanmayanmış.
Selfie time.
Sen öfkelenmez olaymışsın.
O neydi kız? Kaç kaç. O anam kaç.
Watch it.
Beni görmüyorsun.
That hurts. Have mercy.
No. İkimiz de aynı anda öldük. Lan oradan nasıl sılattın? Bak. Yürürken telefonla oynuyor. Al. Ya bir de yüzde kırk sekiz ya. Çıldıracağım ya.
Watch out.
Başaramıyoruz ya. Vallahi billahi başaramıyoruz. Madem başaramıyoruz, o zaman kupa kasak. Uzun zamandır kupa kasmıyordum. Bakalım iki tane yani dört yüz yok. üç yüz kırk sekiz tane daha kupa kasarsak e, neydi? beş bin kupaya ulaşıyoruz. Bu oyun bize hediye olarak ise ne veriyor? Sonunda bir mega kutu. Bu arada normalde her bir bin kupada en baş en e, en başta her zaman bin kupaşar bin kupaşar veriyor. Her zaman ilk önce e, azıcık bir kupa istiyor. Kupa kasmanızı. Zaten onu kasmak kolay. Ama sonra da Brock'tan sonra iki yüz elli şere başlıyor. Ve yani biner şere. Ve bu cidden bayağı bir işinizi zorlaştırıyor. Bundan sonra ise iki bin şere baş, başlıyor. Bu ise aşırı zor oluyor. Beni onlara yakın tut. Onların işini bitirebilirim. Mesela ilk önce Kayra Baba. Sonra da sen. He. Bum bum. Hop. Gel, gel lan buraya. Benim sanki mermilerim oraya kadar uzanmıyor. Hayır, son anda. Kal orada, kal. Vallahi billahi kal. Kal, hiçbir şey yapma. Yerinden bile kımılda.
Lan yüklerin azlığını da bana ver ya. Hep israf ediyor.
Let's go get it.
İsrafçı. Buna sana o denir. Bana da ver ya. Hom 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 diye gözümün önündeydi. Among Us. Madem Among Us'u seviyorsun, neden buraya geldin kardeş? Madem favorin Among Us, neden geldin? Hadi gidiyorum buradan. Evet. Ya Allah. Ya Allah ya. Bu arada pek kupa kasabileceğimiz denilemez çünkü biraz az zamanımız kaldı. Bir şey olmaz. Hep kupa kasmaya devam ediyorum zaten ben. Bayağı bir kasarım. Arkadaşlar. Bu arada e, eğer kupa sayısını yükseltirsem takımım hala gelecek mi gelinmeyecek mi diye hala e, bir kararsızlık içindeyim. Çünkü sizin yorumlarınız yok. Ve ben bunu sizin yorumların, yorumlarınıza göre yapacaktım. Ama siz de yorumlarınızı atmayınca kararsız kaldım. Hem de çok az bir izleyici kitlem var. O yüzden yapamıyorum. Yani bir takıma, takıma birkaç kişi takıldı. Nerede? Aa, bir takıma iki kişi katıldı. Vay vay. Evet ya. Arkadaşlar turun, turun sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, kanun kayıtını ancak sonunda yapabildim çünkü süre bitti maalesef. O zaman güle güle.